Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz elli dokuzuncu bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir üçgende alan sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir matematik öğretmeni dersinde aşağıdaki bilgileri vererek öğrencilere bir soru soruyor. B A diktir A C olacak şekilde bir B A C dik üçgeni çiziniz. A B ve A C kenarlarına eşit uzaklıkta bulunan bir E elemanıdır B C noktası alınız. Öğretmenin A E B açısı eşittir altmış derece ve A E eşittir iki kök üç santimetre olduğuna göre alan A B C kaç santimetre karedir şeklindeki sorusuna öğrencilerin vermesi gereken doğru cevap aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Önce dediği gibi B A ile A C dik olacak şekilde bir dik üçgen çizelim buraya. Şimdi buraya rastgele bir tane dik üçgen çiziyorum. Şöyle rastgele. Hangi dik kenar daha uzun bilmiyoruz. Rastgele bir tane dik üçgen çizdim. E gördüğünüz gibi burada B A diktir A C dediği için ikisinde de A olduğuna göre A ortak köşe olmuş oluyor. Yani doksan derecenin olduğu köşe A olmuş olur. E, B A ile A C birbirine dikmiş ve burada A doksan derecenin olduğu köşe olmuş oldu. Daha sonra B C üzerinde B E noktası alacağız ve A B ve A C kenarlarına eşit uzaklıkta olacak. Yani bu yaklaşık olarak şuralarda bir yerde olmuş olsun. Bunun gördüğünüz gibi A B'ye uzaklığı ile bu noktanın buraya uzaklığı. Yani ben buraya E noktası dersem E noktasının A B'ye uzaklığı buraya dik uzaklıktır. E'nin A C'ye uzaklığı da buraya dik gelmesi gerekiyor. E bunlar gördüğünüz gibi birbirine eşit olduğunu söylemiş. Şimdi bu dolayısıyla buradaki şekil bir kare olmak zorunda. Burası dik, burası dikse, burası da gördüğünüz gibi zaten dikse, e burası mecburen diktir. Bu gördüğünüz gibi bu şekil bir kare olmuş oldu. Buralarda mecburen eşit olmuş olur. Daha sonra devam edersek A E B açısını altmış derece vermiş. Onu da şöyle gösterelim. Bakın A E B açısını çizerseniz buranın tamamı altmış derece olarak verilmiş. Buna göre tüm üçgenin yani A B C üçgenin alanı soruluyor. Şimdi bu altmış dereceyi yazmadan önce şunu fark edeceğiz. E buradaki şekil bir kare olduğuna göre gördüğünüz gibi zaten burası kırk beş derecedir. E burası kırk beş derece ise tamamı altmış derece olduğuna göre şuradaki açıya gördüğünüz gibi on beş derece kalmış oluyor. E daha sonra şekil kare olduğuna göre buradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirine, tabanlar birbirine paralel. E paralellikten dolayı şuradaki açı gösterdiğim açı on beş derece ise yöndeş açılardan bakın buradaki C köşesi de yine on beş derece olmuş oluyor. Şimdi biz neler bulmaya çalışacağız? E, soruda bize bir bilgi vermiş. A E uzunluğu yani karenin köşegenini vermiş aslında. Onu şu şekilde yazalım. Karenin köşegeni de gördüğünüz gibi iki kök üç olarak verilmiş. Şimdi ben bunu nasıl kullanabilirim? Buradaki altmış dereceyi e, kullanarak kenarları bulmaya çalışacağım. Yani taban çarpı yükseklik yapacağıma göre önce yükseklik yapalım. Şimdi bu altmış derecenin karşısına ben burada A köşesinden bir tane dikme indirirsem buradaki D, B E, e, kenarına. E, dolayısıyla buradaki üçgen gördüğünüz gibi otuz altmış doksan üçgeni olmuş oluyor. Burası otuz derece. E, doksanın karşısı kök üç olduğuna göre otuzun karşısı burası, yani şu uzunluğumuz kök üç. Kök üçün kök üç katından yüksekliğimiz gördüğünüz gibi üç olmuş oluyor. Şimdi buradan sonra A B C üçgenine tekrar dikkat edersek burası on beş derece olduğuna göre A B C üçgeni on beş yetmiş beş doksan üçgeni olmuş oluyor. Dolayısıyla burası yetmiş beş derece.
on beş yetmiş beş doksan üçgeninde de yüksekliğimiz üç ise taban uzunluğumuz onun dört katıydı. E, dolayısıyla bu temel özellik, yani taban yüksekliğin dört katı olduğuna göre e, yükseklik üç ise taban uzunluğu bunun dört katı on iki olmuş oluyor. Yani alan A B C'yi artık hesaplayabiliriz. A B C üçgeninin tabanı on iki, on ikiye ait olan yüksekliğimiz gördüğünüz gibi üçtü. on iki çarpı üç bölü ikiden cevap on sekiz e, santimetre kare olarak gelmiş olur. Cevabımız da D seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.